Mıknatıs oyunu.
Tamam.
Mıknatıs oyunu insanları yerine yapıştırıyor.
Hı hı.
Ya da bazen öyle. 12. taraftayım. Hı. Ay, abim eline yapıştı.
Hı.
Şimdi de şunu da. Bak. Ay, birisini sanırım. Ay. Ay. Tahtayı da düştü.
Hı.
Şu abimi de şuraya çevirelim. Çok garipleşti. O canım gitti. Bay bay. Şu kaseti şuraya atırsam. Hadi azıcık kas yap bakalım. Ay, şuraya yapıştı. Ya bütün ağırlığımı kullanayım o zaman. Al al. Adamım. Bana yumruk atamaz. Kaptan. Kaptan, bu oyunda hile yok. Öldü. Sonuncu yerimiz. Oh, o da vuruldu. Ay, nasıl öldü? Tamam.